Arkadaşlar bugün daha önce çilekleri sıradığımız gibi ve çileklerimiz birazcık olgunlaştı ama hala beyaz böyle. Böyle beyaz çilekler var. Ve bunlar da daha yeni açıyor. Bunlarda böyle başka bitkiler var böyle. Sarı yeşil. Böyle şunları da göstereyim size. Burada olgunlaşmış bir tane çilek var. Şurada da böyle. Böyle pembe çiçekler büyüyor böyle. Bir tane mor çiçek var. Büyüyor. Diğerleri de böyle kırmızı çilekler var. Diğerleri daha beyaz. Daha olgunlaşmadı. Bu birazcık yenebilir gibi görünüyor. Bunlar yenmez.
İstiyorsan koparabilirsin onları.
Beyaz. Şöyle göstereyim size. Şöyle.
Hı hı.
Biraz beyaz sanki ama böyle kırmızı, böyle kırmızılaşmış.
Evet.
Şurada da böyle var. Ama bu da olgunlaşacak.
Efendim? Hı hı.
Böyle.
Onlar da al.
Şöyle küçük küçük şeylerimiz var. Bazılarının üstünde böyle böcek falan olabiliyor. Böyle çileklerimiz var.
Onlar da al.
Bunlar da var.
Al işte kopar.
Böyle. Bir tane daha koparayım yeter. Böyle. Bir tane daha koparayım böyle size göstereyim. Bu birazcık çürüye mi benziyor? Öyle bir şeye benziyor.
Yere temas ettiği yerler onlar.
Evet.
Bir şey olmaz.
Bu da böyle. Kırmızı böyle beyaz. Öyle gözüküyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.